Yüksek Mühendis Bir Çiftçi kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi Mart iki bin yirmi üç. Bugün çiftçimizden gelen şikayet üzerine çiftçimiz bir zeytin örneği getirdi. Zeytin örneğini inceledik. Zeytin örneğinde halkalı leke ile karşılaştık. Zeytinde halkalı leke oldukça sık görülen bir hastalıktır. Şöyle yapraklarına baktığımız zaman şöyle yapraklara baktığımız zaman halka şeklinde lekeler olmaya başlamış. Bazı yerlerde simptom gittikçe artmış. Peki bu e, halkalı leke hastalığı denince akla ne geliyor? E, bugün arazide değiliz. Bugün e, bu örneği eve getirmek istedim. E, bu videoyu evde çekmek istedim. E, zeytinde halkalı leke ile ilgili e, sizlerle e, bir video paylaşacağım. E, umarım yararlı olur. E, videoların e, devamı için e, kanalımıza abone olup e, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. E, herhangi bir e, sorun, herhangi bir konuyla ilgili bir sorunuz olursa da e, yorum kısmına belirtirseniz o konuyla ilgili sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya e, çalışırım. Halkalı lekeyi görüyorsunuz. E, bunu bu daldan aldım. Yani hastalığın başlangıç periyodundan e, yaprağın dökülene kadar e, geçen süreçte olan simptomları sizlerle, sizlere göstermek için böyle bu şekilde yan yana e, getirdim. Tabi bu e, şu son e, simptomdan sonra da tabi e, diğer evreleri de var ama şu an hastalık çok aşırı ilerlemediği için, e, yaprak dökülmeye kadar gitmediği için e, o örnekler şu an elimizde yok. İnşallah bir sonraki videolarda sizlere e, hastalıkla ilgili bilgi vereceğim. Halkalı leke e, genellikle on sekiz yirmi santigrat derecelerde e, kendini gösterir. dokuz santigrat derece ile otuz santigrat derece arasında genellikle e, hastalık gelişmez. E, bu sene havalar ilk etapta çok kurak gitti. E, bu sene Akdeniz bölgesinde yeterli yağış olmadı. Bir de havalar da e, pek soğumadı. Havalar da soğumayınca e, Hastalık simptomu e, gittikçe arttı. Bu gelen çiftçimiz e, e, hasattan sonra budama yaptırıp e, bordo bulamacı uygulaması yapmış. E, bordo bulamacı uygulası, uygulaması yapmasına rağmen e, yeterli bir e, sonuç elde edememiş. Bununla ilgili e, bizim yanımıza geldi. Yani bizim bu hastalıkla nasıl mücadele edeceğimiz konusunda bizlerden e, yardım istedi. Şimdi bu dönemde e, bu son e, bir haftadan beri havalar e, yağışlı gidiyor. Yağışlı gittiği için e, hastalık simptomu gittikçe artmaya başladı. Şu an havalar yağışlı olduğu için e, herhangi bir ilaçlama da yapılamıyor. E, hastalık periyodunu e, çok iyi takip etmek gerekir. Yani hastalık her zaman için diyorum. E, hastalık her zaman bulaşmadan önce uygulama yapmamız gerekiyor. E, uygula hastalık bulaştıktan sonra e, ma- mücadele maliyetleri oldukça artıyor. Arttığı için e, bu şekilde bu şekilde sorunlarla karşılaşıyoruz. Ama hastalık bulaşmadan önce e, uygulama yaparsak, önlemimizi alırsak herhangi bir sıkıntı yaşamayız. E, bunun için de e, sürekli yani devamlı bir şekilde kontrol gerekmektedir. E, şimdi çiftçimiz e, Kasım ayında budama yaptırıp e, bordo bulamacını kullanmış. Bordo bulamacını kullandıktan sonra herhangi bir uygulama yapmamış. Yani bıraktığı için e, bu hale gelmiş. Siz bunları yapmayın. Şimdi bordo şey e, sizlere hastalıkla ilgili e, birkaç bilgi daha vereceğim. Ondan sonra mücadele yöntemine geçeceğim. Yani ne yapabiliriz? E, hastalık genellikle bir ay veya e, otuz ve altmış gün içerisinde e, kendini tam olarak e, gösterir. Yani simptomunu görmüş olursunuz. E, bulaşma en çok e, Mart ve Nisan aylarında e, kendini gösterir. Çünkü Mart, e, Nisan ayları e, ortalama sıcaklık on sekiz yirmi hatta yirminin üzerinde çıktığı zamanlar oluyor. E, bu dönemler çok e, hastalığın e, bulaşıcılığının arttığı aylardır. E, hastalıkla mücadele etmediğimiz takdirde Mayıs ayından e, Temmuz, Ağustos aylarına kadar e, yavaş yavaş yapraklarda dökülmeler olacaktır. Çalılaşma meydana gelecektir. E, bundan dolayı yüzde yirmi yirmi beş civarı e, verim kaybına neden ol-, olacaktır. Yani mücadele etmediğimiz takdirde ilerleyen e, zamanlarda e, ağacımızın hatta kuruduğunu bile e, görebileceksiniz. E, bu da bizim için e, verim kaybı demektir.
Şimdi e, mücadele yönteminden e, başlayacak olursak, şimdi bordo bulamacı e, bakır sülfattan, yani e, göz taşı ile kirecin karışımından yapılıyor. E, bordo bulamacı da kullanıldığı zaman e, şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Hava sıcaklığı beş santigrat derecenin üzerinde olması gerekiyor. E, ve de uygulama yapıldıktan sonra en az on saat e, yani bitki üzerinde kalması gerekiyor. Herhangi bir yağışın olmaması gerekiyor. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Halkalı leke ile ilgili e, genellikle bakırlı preparatlar öneriliyor ama bakırlı e, preparatlar sürekli, yani e, yaz boyunca da kullanamıyoruz. Çünkü e, bakır belli santigrat derece, şey, belli sıcaklıklarda kullanılabiliyor. Ortalama on beş yirmi santigrat derecelerde kullanılıyor. Ondan dolayı bordo bulamacını kullandıktan sonra e, yani hasat yapıldıktan sonra e, şöyle tarif edeyim. Şimdi e, her her bölgenin kendine göre bir e, mücadele yöntemi var. Marmara'nın, Marmara bölgesinin, Ege bölgesinin, Akdeniz bölgesinin hepsinin kendine göre bir e, mücadele yöntemi var. Genellikle e, hasat yapıldıktan sonra, yani Akdeniz bölgesi için söylüyorum. Genellikle hasat yapıldıktan sonra budamadan sonra e, budama yapıyoruz. Budama yaptığımız zaman e, ilk önce budama makasımızı dezenfekte etmemiz gerekiyor. Çünkü başka bir yerden gelen hastalık oraya da bulaşmış olacaktır. E, genellikle yara açtığımız için e, aşı macunları kullanması, kullanılmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun yanında e, özellikle bakırlı preparatlar ya da e, bordo bulamacı kullanmamız gerekiyor. Bunu takip e, bundan sonra e, bitki beslemeyle özellikle çinko, fosfor e, ve bor ağırlıklı e, uygulamalarımızı yapmamız gerekiyor. Tabi bunun yanında gübreler, gübrelememizi de yapmamız gerekiyor. Bununla beraber e, Ocak-Şubat aylarında tekrar bir bakırlı preparatlar kullan, kullanabiliriz ya da e, sistemik e, mantar ilaçları da kullanabiliriz. E, İlk e, tomurcuk açmadan önce ya da tomurcuk e, açarken beraber, yani tozlamaya girmeden önce, yani koruk oluşurken oluşma yani koruk oluşmadan önce e, özellikle sistemik e, mantar ilaçları kullanmaya dikkat edeceğiz. Bakırlı preparatlar genellikle e, kontak etkili oldukları için e, tabii e, bakırların e, bazı e, bazı çeşitleri sistemik de olabiliyor. Bitki beslemeli olan bakırlar e, sistemik de olabiliyor. Mücadele yaparken e, sürekli aynı ilaçları kullanma, kullanmamalıyız. Yani bir sistemik bir kontak etkili olacak şekilde de gidebiliriz. E, has, zeytin halkalı leke ile ilgili e, yani birçok e, etken madde vardı. Onlar yasaklandı. Daha önceki e, dönemden bahsetmiştik. Koruk oluştuktan sonra e, belli süreçle, yani belli aralıklarla koruk oluştuktan sonra sistemik fungisitleri e, kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde e, belli periyotlarla sistemik kontak etkili olacak şekilde e, uygulamamızı yapmamız gerekli. Peki hangi ilaçları kullanabiliriz? E, bakırlı preparatlardan e, bakır hidroksit, e, bak, bakır oksiklorit, bakır oksit gibi yani birçok e, bakırlı preparatlar kullanabiliriz. Bunun yanında bitki beslemeli olan e, bakırlı preparat, bakırlı ilaçlar da kullanılabilir. Peki e, ruhsatlı hangi e, fungisitler yani e, mantar ilaçları kullanabiliriz? Quadris Max e, kullanabiliriz ya da e, jenerik muadillerini kullanabiliriz. E, ya da sadece Quadris, azoxystrobin etken maddeli ya da azoxystrobin difekanozol olacak şekilde veya e, sadece difekanozol olan e, triazol grubu grubundan bazı e, mantar ilaçlarını da kullanabiliriz. Bunun yanında Dodin de eski bir etken madde olmasına rağmen yani şu anda e, kullanılmaya devam ediliyor. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.